Ay çok özür dilerim gerçekten. Çok kızdın değil mi?
Kim soktu bu güvensizliği senin aklına?
Selam arkadaşlar. Zuhal'in hapisten kaçması Seher Yaman ilişkisini oldukça etkileyecek görünüyor. Zuhal cadısı Seher'i kandırmayı başardı. Yaman'ın Nedim'den Zuhal'i kaçırdığını duyduğu ve Nedim'in Seher'e zarar vereceğini söylemesiyle deliye dönen Yaman'ı gören Seher, Yaman'a olan güveni oldukça zedelenecek. Seher günlüğüne Yaman'a olan güvenini kaybolduğunu ve korkmaya başladığını yazacak. Yaman Zuhal'e öfkelenip ok atmaya başlayacaktır. Yaman'ın her hareketine bir sebep soran ve tepkisini merak eden Seher, Yaman'ın güzel hareketleri sevgi dolu sözleriyle karşılaşacak. Seher Yaman'dan korkup masasındaki evrakların üzerine su dökecek. Tepkisini ölçmek için de evrakları yırtacak. Yaman'ın Seher'in ona karşı tekrar güvenini kaybettiğini ve korktuğunu anlatacak ve bunun sebebini soracaktır. Bence Seher Zuhal'den şimdilik bahsetmeyecek. Zuhal ise Seher'e güven vererek yavaş yavaş ona zarar vermeye başlayacaktır. Yaman'dan soğutmaya çalışacaktır. Sizler de